Tarihin derinliklerinde gizli kalmış sırlar var. Büyük liderlerin, sanatçıların, bilim insanlarının hayatları düşündüğümüzden çok daha karmaşık. Mesela ünlü bir hükümdarın gizli bir aşkı olduğu ortaya çıktı. Bu ilişki onun hükümdarlığını bile etkiledi. Kim bilir, belki de tarih başka bir şekilde yazılabilirdi. Leonardo da Vinci'nin birçok icadı aslında onun gizli bir topluluğa ait olduğunu gösteriyor. Bu topluluk, bilgiyi saklamak ve korumak amacıyla çalışıyordu. Peki, bu bilgilerin peşinde hangi sırlar yatıyor? Bir başka ilginç örnek, Marie Curie'nin yaşamı. Onun, bilim dünyasında bir kadın olarak yaşadığı zorluklar hiç de kolay olmadı. Ancak o bunları aşmayı başardı. Onun bu azmi birçok kadına ilham verdi. Ve son olarak Nikola Tesla'nın yalnız yaşamı. Dahi bir zihin toplumdan uzak durmayı seçti. Ama bu yalnızlık onun dehasını besledi. Tarihin bu gizli yönleri geçmişe ışık tutuyor. Bu sırlar belki de daha fazla keşfedilmeyi bekliyor.